Kızlar şöyle hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum hepinize. Şöyle hamuru yapmıştım. İyi baba. <laughs> Dedim azıcık pide yapayım da peynirli sucuklu kahvaltıda yesinler. Bebekler de uyandı, içeride oturuyorlar. Yani oyun oynuyorlar, şu anlık oynuyorlar. Simiş de işe gidecek, hazırlanıyor. Ben hemen şunları hazırlayayım. Börek yapalım yani pide yapalım. Ben valla biraz da şeyli yapacağım. Kavurmalıyla yumurtalı yapacağım. Şöyle sucukları falan doğrayayım, hazırlayayım. Sade sucuk ve peynir yapacağım zaten. Şöyle peynirler getirdim kızlar. Gouda da var. Yetmezse ekstradan kullanırım peynirim de. Şöyle sucuğu da doğradım. Bu da burada dursun. Hamuru da biraz cıvık yaptım. İçerisinde sadece maya, tuz ve biraz da zeytinyağı var. Hani pide yapacağım ya, öyle süt falan katmadım. Çünkü daha güzel oluyor öyle. Sade yaparsanız pideleri falan. Kalan hamurla da mayalı ekmek yaparım. Yağlayıp yesinler torak peynirle, değil mi? Keşke torak dedim de keşke olsaydı. Benim de şöyle yeşil küflü peynir var. Onu onunla yapacağım kavurmamı ben. Ben o peyniri çok seviyorum. Bir benle Can yiyor zaten onu. Çocuklar fazla o tür şeyleri yemiyorlar. Şöyle bir bezeler alayım. Kızlar şöyle. Ondan sonra bir bezelerim biraz bir kabarsın. Mimi ile Azat da oynuyor. Kız masanın üstü dolu çorap. Yıkandılar hep bunlar, eş eş olacak. Torbaya doldurmuşum. Kahvaltı yapalım da bir ilk işim o olsun. Bir sürü çoraplar böyle bir <laughs> anda birikmiş. Hep eş eş olacak silmiş. Şeydeler, torba var masanın üstünde. Evet, ustalar geldi. Bakalım şimdi nasıl yapacağız. Ha ustalar? Heh, yavaş yavaş oynayın. Yavaş bak, başka bana hiçbir... Sen de istiyorsun.
Çok büyük.
Dur, dur sana anneanne de küçük getirsin Mimi. Heh. Azat sen ona biraz öğret. Hamur nasıl oluyor sen biliyorsun.
Küçüğünü de bana vereyim. Bak Mimi, bu da sana.
Ne bak? Böyle.
Hadi aferin size. Nasıl açıyorlar?
Ne böyle açsana, böyle açma.
O bırak, o kendisine öyle açıyor. Sen onunkine karışma. Herkes kendinkini açsın.
Ben büyük açıyorum.
Sen zaten ustasın oğlum. Sen kocaman usta oldun Azat sen.
Evet, ben açabiliyorum.
Sen büyük açabilirsin.
Ama abi çeksene.
Onu şu kenara çek.
Ya.
Ben kendime gizlice yapıyordum. Geldiler. Buldular beni. Değil mi? Yürü, düşersin. Orada ellemek yok. Kahve makinesini ellemek yok. İşinize bakın. Hamurunuzu yapın. Çay da üstünde. Hadi bakalım ben de açmaya başlayayım yer varsa bana.
Sen de açmaya başla.
Yer kaldıysa bana sizden ben de açarım inşallah bey.
Para kaldı. Hayır.
Hadi aç. Sen o fıstık şişko ellerine yesin anneanne. Abu, abu.
Kocaman açtı bile.
Aferin vallahi açıyorlar.
Anne kalıp yok.
Ana Azat sen kalp yaptın. Bak kalp. Aman Mimi de kalp yapmış.
Anne kalıpları getir.
Yok yok kalıpla oynamayın ondan aç. Ben de kendi ekmeğimi açtım. Şu canavarlarla açabildiğim kadar.
Wow.
Şöyle altına biraz peynir önce. İsterseniz üzerine sos da sürebilirsiniz de yapmıyorum. Sade yapacağım.
Böyle. Ben de
Sen bir önce açın bir önce açın bir siz. Siz bir açın. Senin var ya şöyle bolca peynir. Biraz da Gauda'dan. Yok yok polis geliyor Mimi. Siz kendi yemeğinizi yapın. Anneanne verdi size. Jıkına bak bir şunu dökecek üstüne. Şöyle en sona da biraz kekik. Şöyle bir İsterseniz kızlar soğan, yeşil biber, domates içine yapabilirsiniz.
Ben yıldızlı kurabiye.
Çok lezzetli oluyor.
Ben yıldızlı börek yapacağım.
Aferin ama ben yapmayacağım bugün öyle. Hatta kaç defa görmüştünüz kana yapmıştım çok da. Valla bugün yapamam şu apaçilerle.
Güzel mi?
Hadi ya yiyebilirsiniz sucuk bu. Heh. Üzerine de hiçbir şey sürmeyeceğim. Çünkü hani pide ya.
Evet,
Öylece kızarsın kendine yalnız yalnız. Şimdi hemen şu güzel Ferrari'ye yerleştireceğim.
Ben de bir yerden istiyorum.
Biraz daha istiyormuş. Git.
Al ye.
Çekmen gerek.
Aynen yıldız yapıyorsunuz. Yıldız, ben kaç tane ok var etrafımda.
Ana, yıldızım gitti.
Nereye gitti?
Buraya gitti.
Ay.
Anne, ben yıldız istemedim. Ben yıldızı öyle yapmak istemedim. Adamı yapmak istedim.
E o zaman adamlığı git al Azat. Benim işim var. Anne bunu açacak. Sen git kendine ne istiyorsanız onu alın. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Ne var ne yok hayatınızda? Bizim gibi böyle coşkulu mu geçiyor günleriniz yoksa çok sakin şu an evde yalnız mısınız? Mimi sucuk ver anneanneye.
Oldu. Getirdim.
Valla bizim günlerimiz çok böyle dolu dolu geçiyor.
Bak.
Öyle dolu geçiyor ki nefes bile alamıyoruz.
Sen yapma.
Hadi beraber şunu da biraz
Anne kutuyu getirdim ve gördü.
Görsün görsün, zaten beraber yapıyorsunuz. Zaten her şeyi beraber yaptınız Azat'ım.
Ben başka al bak tamam, onları da ben alıyorum.
Ya. Beraber alın Azat, bir sürü var içinde.
Anne onu çok tutsana.
Yavrum anayın kaç tane eli var. Sen de al, sen de al, sen de al. Bir beraber onunla yapsın, sonra da sen yap, değişin.
Bak.
Bakayım.
O böyle küçük.
Wow, Mimi de yıldız yapıyor. Azat da ay yapmış.
Wow. Ve böyle yıldız değil ki.
Nasıl yaptın Azo?
Ben de yaptım.
Azat Mimi de yapmış ya. Allah Allah.
Ana bak.
Aferin. Ben bir şuna bakayım bir nasıl.
Ben.
Oh, güzelce kabarmaya başlamış. Şunu da şöyle çevireyim de şu tarafa koyayım.
Vay, çok güzel kalp oldu bak.
He, ay nasıl güzel yaptın ya.
Yaptım ya.
Maşallah ya. Onu biz bile bilemiyoruz.
Şakalı da yapayım mı? Şakalı.
Şapkalı da yap ya.
Bak.
Aferin, yap yap. Şöyle bol peynir koyak.
<laughs> Yani var ya ya ya.
Bol peyniri seviyorlar. Aha çay da.
Ana bak bak. Bak, çok komik.
Bakayım mı? Peynirimiz güzelce bir pişsin.
Geri buradan geri yapalım.
Bitir sıcağı bitir. Oh, afiyet olsun bir zoşum. Afiyet olsun.
Hayır. Hayır.
Kızlar, pideler bu şekilde acayip güzel piştiler. Bakın üzerine de tereyağı süreceğim hemen. Mimi dur. Dur hemen anneanne tereyağı yapacak üstüne. Biliyor musun sen tereyağı yapacağım anneanne hemen şöyle elime alayım da şu tahtadaydı. Şöyle buralarına da tereyağı süreyim.
Hmm.
Oh Mimi, çok güzel oldu Mimi pidelerimiz. Heh. Hadi bakalım.
Bitti.
Kendime bir kahve yaptım hemen. Valla taş fırın pidesi gibi.
Anne kendi kalkıyor.
Oo, benim pidelerim de maşallahı var.
Anne, o niye kendi kalkıyor?
Ablaları nasıl güzel oldular.
O niye karakteri kalkıyor?
Hey, bu arada bilmiyorum. Bu arada hamurun da fazla kuru yapmayın. Bak çok önemli, cıvık yapın. İçerisinde hiçbir şey yok. Maya, ılık su, biraz zeytinyağı, tuz var.
Ne?
Başka da hiçbir şey yok.
Olan yok.
Hani öyle süt müt yok. Kızlar, şunu da size söyleyeyim. Şöyle yaparken şu dudaklarını hafif böyle elinizden yukarı kaldırın. O zaman pişerken acayip güzel şişiyorlar. Öyle düz kapatırsanız bazen şişmeyebiliyor. Bakın işte ben de dudakları yukarı kaldırınca şöyle şişiyorlar buraları. Onu da söyleyeyim de aklınızda olsun. Şeyini de hamurunu da ne ince ne kalın açın. Hani pizza hamuru gibi var ya, o şekilde yapıyorum. Şunu şuraya çekeyim. Bunu da açayım. Bu da sucuklu olur. Ondan sonra sucuk bitti zaten. Yediler önümde hepsini. Yani var da buzlukta. Şimdi onu hiç çıkaramam vallahi. Şu son bir tane daha sucuklu yapayım. Zaten iki tane de kıyma hemen kavurmalı yapacağım. Evet, şunu da <laughs> düşüyordunuz kız. Şunu da kavurmalı yapacağım. Bunu acı yapacağım. Çünkü bana özel bir pide olacak bu. O yüzden ne yapıyoruz? Ver yansın diyoruz. Şunu bir çevireyim kız, bunlar yanar. Vallahi çok güzel kavurmalı şeyler. Kavurmalı pizza da çok muhteşem oluyor. Yani seviyorum kavurmalı şeyleri. Böyle güzelce kavurmamı dökeyim. Bu arada kavurma da bitmiş. O yalnız kalmış. Biraz daha yapayım sonra bir ara fırsat bulursam. Şöyle biraz küçültelim. Uy. Ne kız? Gel. Şu ortasını biraz şeye bırakayım. Oraya yumurta kıracağım. Az bir şey bir ekmek kendini toparladıktan sonra orada yumurta kıracağım içerisine. Bu tür yeşil peynirleri zaten İtalyanlar çok pizzalara kullanıyorlar kızlar. Çok lezzet veriyor da çocuklar işte şey etmiyor. Oo. Değil mi? Şu gıcıkın peynirden dökelim. Şimdi benim pidemi kıskanırlar. Ben onlara da bir tane aynı böyle yapayım da acı koymayayım. Ana, yanıyorlar kız. İki tane de koyunca böyle oluyor kızlar. Sıkıntı oluyor iki tane yan yana olunca da pidelerde. Hani bura pişiyor, ora pişmiyor. En iyisi tek tek kızartmak pideleri. Allah. Şunu da kapıya. Böyle hazır dursun.
Adı
Bu nasıl güzel olacak şimdi var ya. İçinden diyeceksiniz ki wow Narin abla en güzel senin piden oldu diyeceksiniz. Şöyle alıp biraz şuraya da yapışmasın. Peynirli yere yapalım. Dudakları katlayalım, silikonlaşsınlar. <laughs> Kız valla ben de üst dudağıma silikon istiyorum ya. Böyle bir şey ilaç sıkıyorlar ya, botoks. Valla çok güzel oluyormuş. Şimdi zayıfladıkça dişler daha çok görünüyor ya. Gerçi dişlerim daha tam oturdu. Şu an gerçekten çok çok iyiler. Şimdi hani ilk yaptığınız zaman aşırı değişik geliyor. Ve damağınız şiş olduğu için yüksekte duruyorlardı dişler. Ama şimdi hiç öyle değil. Gayet normal olmuşlar. Ha, biraz üst dudağımı şişirsem ne olacak sanki? Cana diyorum da kızıyor. Diyorum vallahi altını değil sadece üstüne az bir şey böyle. Sadece üst dudak yok zaten. Az bir şey şişireyim diyorum. Ne olacak sanki adam ya. Dur bir yanaya gideyim de orada yaparım. Ya buradaki botoksçular da hiç güzel yapmıyorlar ki kızlar. Türkiye'dekiler çok güzel yapıyor. Vallahi tam öğrenmiş biliyorlar ya. Oradaki o botoks işlemler daha güzel yapıyorlar. Buradakiler pek bilmiyor yazık. Vallahi istiyorum yani. Üst dudağıma az bir şey böyle böyle çok hafif bir şiş. Ama işte hemen yara mara oluyormuş ilk sefer yaptığında. Bakın bir benimki de olur mu? Hem migren için sorayım orada hem de o dudak için sorayım. Benim yüzümü de hiç görmediniz de sonra giyinirim kayzar bize bir ara. <laughs> Ben şurada bunu pişerken de göstereceğim size. Evet kızlar, şu aşamada hemen yumurtasını da kıracağım. Şurada. <laughs> Şöyle ortaya bırakayım. Oh. Şöyle biraz tuz. Karabiber. Valla şunların görüntülerini değil mikrofon ya. Hiçbir şey gizleyemez kızlar. Baksanıza harp çıktı içeride. Harp. Heh. Şöylelikle pişsin. Hadi bakalım. Bir tane daha yapıyorum. Ay, şöyle kalanları da ekmek yapıyorum. Ekmeğe de dikkat edeceksiniz. Hemen balonlanıyor ya yukarıya doğru. Şey olabiliyor. Yapışıp yanabiliyor ha şu demire. Yani bakın hemen kabarıyor, gördünüz mü? Hemen kapağını açacaksınız saniyede. Çünkü bu çok hızlı kabartıyor. Üstü sıcak ateş ya. Şöyle yapıyorum. 3-4 saniye kalmadan geri açıp çeviriyorum. Hem yanar diye korkuyorum. Bak gördünüz mü? Nasıl hemen yapıyor.
Hadi bakalım bir bunlar da pişsin. Ana, nasıl güzel kabardın. Hadi sana kurbanı. Pop pop oldu ablaları. <laughs> Evet kızlar, biz kahvaltıyı yaptık. Bakın şu an gerçekten doğal ses geliyor, yemin ederim. <laughs> Mikrofon hiç benlik değil. Şu kurutmanın sesini duymadan, hır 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 basa kokanın sesi gelmeden, arkadan Azat bağırmadan nasıl bir vlog olacak? Aynı Şaban'ın filmi vardı ya, otobüste ligir ligir gidip ilham gelmiyor. O işkembe kokmadan millet dedikodu yapmadan. <laughs> Benim vloglarım da o şekilde gerçekten bu gürültü olmadan benim videolarım da olmaz. Valla şu an mikrofonsuz, mikrofonu çıkardım attım oraya. Aha orada duruyor. Göndermeyeceğim geri ama böyle hani geçen Serpil'le dışarıda sohbet etmiştik ya, uzaktan ses gelmiyordu fazla. O tür şeylere kullanacağım. Yani böyle evin içerisinde dışarıda günlük vloglarımı kullanmayacağım. Hani ayarı da yok dediğim gibi. Valla yapamıyorum ya ben öyle şeylerle. Siz illa dediniz bir al Narin abla, ben de dedim ki alayım bir deneyeyim. Ama olmuyor. Valla kızlar. Hiç bizlik değil. Biz böyle görüntülü şamatalı iyiyiz. Değil mi? Onunla kendine öyle yapanların belki mikrofonları daha çok özeldir. Ayarlıdır, ayarlayabiliyorsunuz. Ama benimkinin ayarı yok. Sadece takıyorsunuz, bitti. Biz tabii o özel vlogculardan da değiliz ki bizim videolarımızı editleyen birileri olsa da o ses tonlarını bilgisayarda ayarlasa hani. Biz einfach kendi kendimize halkız yani, olmuyor bizden öyle şeyler. Bu normal telefonun mikrofonları bize yeter. Hadi bakalım ben şuraları da halledeyim. Rümeysa kendi odalarını toparladı. Kızların makyajlarınızı falan düzeltti. Ben de mutfağı topladı o biraz da ben de üstünden şu şeyi yıkadım. Kosori'yi, Beyaz Prensesi. Şimdi zaten biri gelecek mahvedecek ama olsun, en azından hızlı temizleniyor. Direkt ben yağ sökücü sıkıyorum içine. Kaynar su, ondan sonra bitti. Hadi bakalım. Yok ya, boş iş değil o, dışarıda var ya, tek olunca iyi çeker. Şu sinek de bir gitmedi yemin ederim.
Dişimi kaşıyacağım.
Şeye git kız şuradan.
Dur kızım, şuradan da kısılıyor ya.
Şöyle hazırlandım.
Kıs kıs biraz.
Rümeysa'nın evine gideceğiz.
Çok güzel kulağını ağrıtır.
Can o korumalı kulaklık. Onun istediği kadar ses açsa da gitmiyor.
Hayır, öğretmenim.
Çocukların o özel. İşte mikrofonu attım gördüğünüz gibi ve takmayacağım.
Onun şeyi de var.
Sabahtan sizin yorumlarınızı okusaydım, hani videoya bakmadım.
Onun kışma şeyi nerede?
O zaman hiç takmazdım.
Tamam. Ne?
Kışma şeyi.
Sabah biraz işte o pidemi de yaparken takılıydı.
Buradan kısıllar da buradan buradan.
Sonra zaten sesi anlayacaksınız değişik geldiğini.
Kapat tamam şimdi.
İşte olmuyor kızlar, bize olmuyor.
Kışmıyor.
Can da şu an şeyime gülüyor biliyor musun? <laughs> Şöyle üst tarafım güzel ya.
Altında da yeşil donum var, eşofman. Rümeysa da şöyle burada çeksin, görünmesin alt tarafı. İşte onun evine davetliyiz. Rümeysa da artık soru cevap.
Benim evime davetlisin.
<laughs> Sen de mi gülüyorsun? <laughs> Bir göstersen Allah'ını seversen bir göster. Yani böyle işte kameranın sizin, yani kamera sizleri nasıl kandırdığını da gör, göster kız, gerçek yüzümü göster.
Anne şu halim. Ben de altımı hiç görmüyorum. Ha senin mi?
Yo, yo, böyle çek beni,
Ha.
Hani Yozgatlı gelmiyor mu?
şeyimi göster.
Yozgat'ta gelmiyor.
Şöyle bir <laughs> hele terlikler. Yani şu don.
Sen ne güzel giymişsin anne, ben sabah gibi pijama.
Ben vallahi işte sana misafir geleceğim ya.
Ne giyeceğimi şaşırdım.
Rümeysa nasıl pasaklı gelin kız.
Ya anne dur, ben de üstümü değiştireyim.
Hamur işi de yaptım.
Ben de üstümü değiştireyim.
Hadi git değiştir gel de sohbet videomuzda Rümeysa'da.
Herkes Kadir'e şöyle.
O kimin o? Pope yazıyor.
O Popeye kim o?
Ay o Safinaz, Pope Safinaz değil miydi?
Ha şey, Temel Reis.
He. O değil mi?
Popeye de Sarfinaz. O da Sarfinaz zaten.
Safinaz işte. Aynen doğru.
Hı.
Kendisi gibi tişört giymiş.
Kaba sakal kim?
<laughs> İşte öyle yani. Dediğiniz gibi valla siz istediniz. Sizler için mikrofon da aldım, denedim. Olmuyor ya. Biz illa gürültü şamata arkada olacak. Dediğim gibi her şeyin sesi gelecek. Yoksa hiçbirimiz rahat etmeyiz. Neyse. Ben böyle videomu burada kapatayım. Benlik bugün yeter. İşte biraz pidemi de yaptık. Ondan sonra da Rümeysa'nın kanalına geçeceğiz. Şimdi sohbet yapacağız. Ama akşam yemeğinde ne var hiç bilmiyorum inanın. Geç bol bol pide yaptım. Pideler var. Yanına da bir şey yapsınlar. Akşam kendine yesinler değil mi? Bugün de maalesef yağmur. Ve gördüğünüz gibi bugün de evdeyiz. Bu arada da hepinize o güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Evet.
Kızlar, Nesicim canım benim. Aklımdayken söyleyeyim. Diyor ki hani yorumlarımı silme kurban oldum.
İşini kestim.
Canım benim, ben görüyorsunuz hiç kimsenin yorumlarını silmiyorum. Ama nasıl bir şey oluyor biliyor musun? Mesela sen yorum yazıyorsun ya. Ve o an internet sana var gibi görünse de bazen gidiyor ve o yazdığınız yorumlar gelmiyor. Hani sen sanıyorsun ki yazdın ama oysa ki gelmiyor. Ya da bilmiyorum bir şeyler oluyor bazen kız kanala. Vallahi bazen yorumlar hiç görünmüyor. Ben de bazen Rümeysa'ya bir şeyler yazıyorum hiç görünmüyor. Ya acaba bir şey mi oluyor? Niye görünmüyor ki can yorumlar lan?
Hı?
Yorumlar.
Niye ki?
Ne bileyim.
Ne olmuş?
Görünmüyor diyor, yorumlarım siliniyor diyor.
Ne bileyim Narin, ben YouTube'dan ne anlarım?
Aa, internetim yok. Ben bugün doğalım.
Aa bak internetin yok mu?
Ben bugün doğal takılmaya karar verdim.
Ha Safinaz olarak gelmiş.
Sara yemek mi yiyor yine?
Sadece tokamı çıkardım. He?
Sara yemek mi yiyor yine?
Sara yedi.
Yo, yedim.
Gelmeden bir saat önce söyle yemek var mı diye.
Anne ışık neden böyle kötü?
Bilmiyorum ki ben öyle ışıkla falan alakam yok ya.
Aa, iş.
Kötü mü? Şimdi o tarafa yemek masasını sana ayarladım.
Vallahi çok siyah duruyor da oturma
Bir lambayı yak.
Ben nerede sana yer getireyim yavrum? Dışarı yağmur, onun için ışık böyle. Aç bir ne güzel olacak. Ana güzelleştim kız. Neyse ışık, aa şeyim de var mesela benim ışığım var. Böyle yuvarlak.
Ya.
Dur geleyim. Neyse ben kapatıyorum ve Rümeysa'nın evinde görüşürüz. Hadi bakalım, bay bay. Allah'a emanetsiniz.
Ne? Ne?
Hı?
Ne zaman gidiyoruz?
Şimdi gidiyorum Rümeysa'nın evine. Soru cevap çekeceğiz.
Hangi evde?
<laughs> Can da şaşırdı. Kanalına evine diyorum işte. O da oranın evi ya.
Aa, tövbe estağfurullah. Ben dedim sıyırdım mı acaba ben? Bugün dedim yoksa pazartesi ben bugün pazartesi de ben sıyırdım mı acaba diyorum oğlum.
<laughs> Can da şok oldu, diyor ki ne zaman gidiyoruz? Can böyle internet
İnşallah direksiyon problem çıkarmaz.
aleminde
Çeviriyordum ya, gıcık gıcık ses geliyordu.
yine mi bir şey var ya?
Ses geliyor da bilmiyorum artık ne olacak, bakalım Feyla. Bir dedi ki denge demirinde problem vardı ekranda, bir daha da gelmedi.
Neyse onu halledersin. Hadi bakalım.